Merhabalar sevgili astroloji severler, Milagros Astroloji'ye hoş geldiniz. Bu videoda burcunuza özel iki bin yirmi altı yorumları yapacağım. Unutmadan öngörüler mutlaka ve mutlaka yükselen burca göre dinlenmelidir. Eğer yükselen burcunuzu biliyorsanız mutlaka yükselen burcunuzu da dinleyin. O çok daha isabetli olacaktır. Tabii ki size özel en en isabetli öngörü için de mutlaka yıllık, aylık, solar return danışmanlığı almayı ihmal etmeyin. En isabetli öngörüler bu şekilde danışmanlıklarda olacaktır. Eğer videolarımı beğeniyorsanız, anlatımlarımı seviyorsanız ve devamının gelmesini istiyorsanız lütfen bana bunu desteğinizle belirtin. Yorumlarda benimle sohbet edebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı, kanala mutlaka abone olup videoları attığım zaman haberdar olmak istiyorsanız da bildirimleri açmayı lütfen unutmayınız. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ediyorum şimdiden. Umarım iki bin yirmi altı sizler için harika bir yıl olsun. Çok güzel bir sene geçirin. Sevdiklerinizle, mutluluk dolu, çok çok güzel haberler aldığınız bir sene olmasını dilerim. Şimdi burcunuzun yorumlarına geçelim. Merhaba sevgili boğa burçları, nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Hepinize çok güzel bir iki bin yirmi altı yılı diliyorum. iki bin yirmi altının gündemini şöyle bir masaya yatıralım. Bakalım neler var. Ee, tamam, bütün gezegenler böyle bir sizin üzerinizden çekilmiş gibi görünüyor ama e, şu tutulmalar bir aslan kova etkisi, sabit burç etkisinden sizi de oldukça etkiliyorlar. Bu sene nispeten daha rahat bir sene yaşayacağınızı söyleyebilirim e, boğa burçları. E, Satürn on ikinci evinizde. Mayıs ayında bir on ikinci evinize girdi. Şöyle bir fragman yaşattı size iki bin yirmi beş Mayıs ayında. Şimdi iki bin yirmi altı Şubat ayından itibaren tekrar on ikinci evinize geçiyor ve iki bin yirmi sekize kadar da burada maşallah sizi <laughs> birazcık zorlayacak. Nasıl zorlayacak? Açıkçası bilinçaltı konuları, daha çok geriye attığınız, geri plana attığınız, görmek istemediğiniz, huzurunuzu kaçıran, göz ardı ettiğiniz noktalarda sizi birazcık zorluyor olabilir. Daha sağlam bir psikolojiyle hayata devam etmenizi istiyor çünkü Satürn burada. Daha böyle dayanıklı olmanızı istiyor. Yıkılmayan bir psikoloji, yıkılmayan bir psikolojik durum ortaya koymanızı istiyor. Ee, çoğu kişi bunu depresyon olarak e, yorumlayabilir bu görünümü. E, ben pek öyle görmüyorum. Öyle olmanızı, öyle görmenizi, kendinizi şartlandırmanızı da istemem. Diğer astrologlardan dinlediyseniz bu tarz bir şeyi. E, ben çok daha sağlam bir mentalite oturtmaya e, daha çok öngörüyorum bu noktada. Satürn'ün on ikinci evden geçmesi. E, yıkılmadım ayaktayım e, kombinasyonudur. Aynı zamanda Jüpiter ve, ve ay düğümlerinin bağlantısı burada çok önemli. Çünkü siz daha önce burada beş on bir hattından, tutulmalardan bir şey aldınız. Hayattan zevk aldığınız konular, hayat hedefleriniz, çocuklar, yaratıcılık, hayata bakış açınız vesaire, buralar, buralar hep böyle bir hareketliydi. iki bin yirmi altıda daha da hareketli olacak ve artık bunların meyvelerini almaya başlayacaksınız, sonuçlarını görmeye başlayacaksınız. Çocuk yapmaya çalışıyorduysanız artık belki bir hani e, pozitif e, sonuç görebilirsiniz. E, yaratıcılığınızı kullandığınız işler, yeteneklerinizi kullandığınız işler, e, hani o başak etkisiyle beraber ya olmuyor galiba, olmuyor galiba dediğiniz yerlerde burada güzel sonuçlar alacağınız, artık nihayete, berekete ereceğiniz zamanlar geliyor iki bin yirmi altıda. Mart ayında yaşadığımız son e, Başak Burcu'ndaki ay tutulması, yirmi sekiz Ağustos'ta bir Balık Burcu'nda yaşayacağımız bir e, yine ay tutulması var. İki tane seneye böyle kapatıyoruz tutulmalarla. Mart, Ağustos sizin bu alanlardaki e, bu konularla alakalı nihayetiniz, kararlarınız olacak. Gelelim e, Aslan Kova hattına. Aslan Kova hattında artık sizin e, nereye geldik? dört onuncu evlere. Yani ev kurmak, kendi düzenimi kurmak, kariyer inşa etmek, kendimi toplum önünde nasıl sergiliyorum? İnsanlar beni nasıl tanıyorlar? Statüm, e, insanlara kendimi anlattığım yer ve kendi alanım, kendi evim, yuvam dediğiniz noktalarda. E, Jüpiter de dördüncü evden geçerken ev aldırır, evlendirir, arsa aldırır, arsa yatırımı yaptırır, kökleri şifalandırır. Ee, annelerle alakalı, annelikle alakalı konuları pek çok boğa burcunun e, annelik, ebeveynlik haberi, haberini alabiliriz. Anne atalarıyla şifalanmak, anne atalarından gelen karmayı şifalandırmak mümkün olacaktır. Ee, o yüzden bu hani dört on aksındaki yaşayacağımız tutulmaların bu sene başlangıcındasınız. Ee, evlenip kendi evinizi, yuvanızı kurabilirsiniz. Evlenip barklanabilirsiniz. Kendi işinizi kurabilirsiniz. Ee, böyle statü atlayacağınız durumlar söz konusu sevgili boğa burçları. Umarım sizleri daha çok güzel yerlerde görürüz toplum içinde. İşte mesela statü atlamaktan birkaç örnek verelim. <clears throat> Evlenerek statünüz değişebilir. Toplum içindeki rolünüz. Bekardınız, artık evli olarak statüsündesiniz. Öğrenciydiniz, mezun oldunuz, artık farklı bir toplum içinde başka bir statüye geçtiniz.
Ee, ebeveyn olduğunuz rolünüz artık ebeveyn rolüne geçti toplum içindeki rollerin. Kendi işinizi kurmak, kendi evinizi almakla alakalı da gündemler olabilir tabii ki. Ee, yönetici gezegeniniz Venüs bir retro hareketine başlıyor. Ne zaman? üç Ekim on üç Kasım arası karşıt burcunuz Akrep burcunda, daha sonra da gerileye gerileye Terazi burcuna geliyor. Bu döneme biraz dikkat etmek lazım. Hem yönetici gezegeniniz olduğu için, hem Venüs Akrep burcunda hiç rahat hissetmediği için açıkçası bu Ekim-Kasım zamanları bir tık sizin için sıkıntılı geçebilir. Parasal anlamda, ilişkiler anlamında, rahatlık, kolaylık yaşamak istediğiniz ama bir türlü yaşayamadığınız bir sıkıcı bir zaman olabilir. Düşmanlık belki gördüğünüz zaman olabilir. Mesela eğer evlenecekseniz, örnek veriyorum, nikah tarihi olarak bu zamana denk getirmeyin. Önemli işlerinizi, bir şeyi başlangıçlarınızı bu zamanlara denk getirmenizi e, tavsiye etmem. Tabii kişisel haritanız <clears throat> daha önemli, öncelikli, daha önemlidir ama e, yönetici gezegeniniz retro iken e, yani öyle önemli işler, estetik operasyonlar yapmanızı bu dönemde tavsiye etmem açıkçası. Evet, e, bunun dışında yıl genelinde dediğim gibi biraz daha kendi içinize döndüğünüz, kendinize odaklandığınız, köklerinize döndüğünüz, evinize, ailenize, kendi e, köklerinize daha yatırım yaptığınız, kendi içinizde huzuru bulduğunuz bir sene olacak. Zaten boğa burçları huzurlu olmayı sever, huzuru sever. O yüzden böyle Jüpiter size bol bol huzur getirsin orada diliyorum. Yaz aylarında biraz daha e, taşınma gündemleriniz olabilir. Özellikle e, Ağustos'ta Aslan Burcu'ndaki tutulmayla beraber bir taşınma gündeminiz, ev değiştirme, yer değiştirme ile alakalı gündemleriniz olabilir. Merkür'ün e, retrolarına denk getirmemek, Temmuz ayından biraz e, imtina etmek daha iyi olur. Ağustos ve sonrası daha güzel sizin için. E, genel olarak güzel, huzurlu, bereketli, mutlu bir iki bin yirmi altı yılı diliyorum sevgili boğa burçları. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.